Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yüz abone özel ne çekiyoruz Selçuk? Ne çekiyoruz?
Birbirimizi öldürmece oyunu tabii ki de Murder versus.
Evet evet.
Şerif oyunu.
Aynen. Evet, şimdi hangisine giriyoruz?
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Haydi haydi.
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Selçuk'un kanalında zaten seksen beş abone, yardım doksan abone yapalım onu da. Hadi başlayalım. Çok konuşmadan.
Bu çok mutlu yap.
Şundan yavrum şuna şundan nasıl koydu Galatasaray.
Hep arkadaşlar çok mutlu eşittir. Aptallık seviyesini yükselir.
Bunu seçiyorum arkadaşlar. Ne seçtim zaten siz gördünüz. Şimdi Selçuk gebertme zaman. Ya sıyırdı ya.
Zor. Zor oldun.
Aynen.
Zor oldun adım.
Tamam, sus odamı.
Kesin gizli geçitten geleceksin. Çünkü meydanda değilsin. Evet.
<laughs> Gizli geçitten geleceğimi tahmin ettin ama orada olacağımı tahmin etmedin değil mi?
Aynen. <laughs> Hem de hiç tahmin etmedim. Oho! İşiniz var hocam.
<laughs> Ayağımdan böyle vururlar işte.
Gel lan tek tek gel.
Gel lan.
Hayvana.
Şimdi şeye gittin değil mi?
Ayu.
Şerefsiz ya. Gizli geçite girmiştir kesin bu.
Duvarın içinden vurdun.
<laughs> Ya bir git lan, ayağına vurdum. Arkadaşlar siz gördünüz zaten. Selçuk sen de videodan izlersin kanka.
Tamam kanka. Bak meydanda yoksa kesinlikle gizli geçti.
O zaman sen gizli geçittesin. Gizli geçitte değilim kanka. Bunu da öğrenmiş oldun galiba. Ya! Şerefsiz.
Kanka shift konusunda bahsedelim mi?
Shift. Evet arkadaşlar, yeni kedimiz Shifter. Aşağıda Selçuk'la beraber ona bakıyoruz. Selçuk e, e, Elilaz bir yazma be kanka.
Belki tabletim gelince arkadaşlar e, ben kendi kanalımda kedimizle ilgili bir vlog çekebilirim.
Sen de vlog uzmanı aldın artık ha.
Ne yapayım? yüz abone, doksan abone özel vlog.
Kediyle. Kesin bende olan vlogdan daha çok izlenecek.
O yüzden arkadaşlar beni doksan abone yapıyorsunuz. Hemen abone olup like atın. Zaten Erdem açıklamaya kanalımı koyar.
Evet. Açıklamaları konulmasını bilmiyorum. Öğretirsin.
Et koyuyorsun gerizekalı. Et Progress çıkıyor.
Ha tamam tamam aynen.
Şu MasterChef'teki logo değil mi?
Ama make-up. Ne?
MasterChef'teki logo değil mi?
Evet. Masterchef.
Bu arada tekrardan öldürdüm. MasterChef ne alaka bilmiyorum. Mehmet Şef'e buradan selamlarımı yolluyorum.
Ay Mehmet şefim. Bir de Dardana, bir de ne şef vardı? Üç tane şef vardı.
Danilo. Danilo bir tanesini unuttum.
Aynen.
Çünkü annem izliyor.
En sevdiğim Danilo bu arada. Benim en sevdiğim Danilo.
Ben, o peruk takıyormuş. O peruk takıyormuş kanka.
Siktir git.
Yemin ederim.
Aslında peruk gibiyiz zaten.
Her zaman saç rengi değişiyor adam. Neredesin oğlum ya? Gizli geçitte de yoksun.
Sence nerede olabilir hani? Senin bak ipucu vereyim, senin o taraflara yakın.
Gizli geçeceğiz.
Nereden biliyorsun Allah'ım ya?
Demek ki gizli geçitte değil. O zaman arabadasın.
Beni görüp görüp
Araba.
Ne?
Oo, arabam Dacia.
Kesinlikle. Gidiyoruz. Ondan sonra geldi işte araba hareket etmişse diye düşün.
<laughs>
<laughs> Ne gülerim ama.
Oğlum neden biz böyle saçma şeylere gidiyoruz?
Harbiden ya. Komik olmayan bir şeye gülmemiz bizim aptallığımız.
Neredesin lan? Ay ateş ettin şerefsiz.
Bak. Bilerek sesler bak.
Geliyorum sen, senin oraya.
Neden?
Biliyordum. Biliyordum, o yüzden gizlendim buraya.
Ya kardeşim yaptı ya.
Ya. Ya oğlum silah sesi oradan geldi. Şuraya gizleneyim dedim. Bu çıkar dedim. Çıktı ama vuruldum.
Ya inşallah videoda sesim e, şu an videoda oyun sesi de.
Çok çok. Geliyor geliyor. Geliyor geliyor. Biraz daha arttırayım senin sesi.
Tamam. Tamam harika. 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 Harika.
Hapşurmasaydın iyiydi Serdar.
Ha, <laughs> ben mi hapşırdım?
Harika, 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 harika.
Ben hapşırmadım kardeşim. Ha, kardeşim <laughs> dedi. Kardeşim ne yapıyorsun kardeşim?
Kapı ölüyor. Hadi oğlum ya.
Adam öldü.
beş saat. Şerefsiz oraya mı geleyim? Hoppala. Vesbenadeden sarkıyor.
Hadi Mevlana olalım.
Vesbenadeden sarkıyor. Oldum Merva, Merva. Ne, ne diyorum oğlum ben?
Melva. Selam Melva. Selam Melva.
Mevlene git. Oğlum neredesin yine?
Hatta.
Hapşu. Arkaladı ya.
Banyoda ba oradan çıkar çıkmaz benim sana vuruş çekti.
<laughs> Arkaladı ya şerefsiz.
Hadi kanka meydanda yoksan kesinlikle burada mı? Buradasındır demek.
Evet, meydanda yokum ki ben. Meydan meydan <laughs> otur lan oturdun sonra yattın.
Arkadaşlar havalar çok sıcak bu arada.
Evet, o yüzden klimadayız. Klimaya sarılıyoruz. Onu öpüp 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 duruyoruz. Çok konforlu.
O yüzden klimadayız. Bugün shiftler arası yemek vereceğiz. Gram fikrim yok.
Hayır.
Ve Erdem'in beni nasıl orada göremediği hakkında da gram fikrim yok.
Yemek ver zaten. Ben verdim. Dün kanka en sevdiği yemekten verdim.
Tabii ki de et maması.
Evet.
Yemi sevmiyor arkadaşlar bizim kedi. Genelde et yiyor.
Allah Allah, ciddi misin Selçuk adam?
Yani bizim kedi tam bir vahşi kedi. Leopar kedi. Tam leopar kedi diyecekken senin bana vurursun. Harika.
<laughs> Çok sakin ve relax. Yine ekran görüntüsü aldım kanka.
Kesinlikle. Yanlışlıkla arkadaşlar hepsi.
Telefondan değil, konuştuğum telefondan. Elsiz, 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 kolsuz. <laughs>
Abi.
Biz elsiziz, kolsuzuz biz.
Sus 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 sus. Ya oğlum az kalsın var ya.
beş saniye birbirimize bıçak atmaya çalışıyoruz.
Ya gülmekten kaybedeceğim şimdi, ne alaka? Ne oldu ha ya ben dur.
Bunu yerler ama bak.
Bak ha kardeşim hep ne diyor biliyor musun? Değmezler dost.
Bunu yersin ama.
Değmezler dost neyse.
Arkadaşlar görüyorsunuz yani proyum ben. Selçuk'la pro da o kadar da değil yani.
Tabii tabii. Tabii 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 tabii. Bazı oyunlarda ben Erdem'den proyum, bazı oyunlarda Erdem benden pro.
Tabi tabi. Çoğunlukla ben proyum ama kanka. Ve ki V S oynuyorum.
Genelde V S oyunlarında Erdem benden aşırı pro çıkıyor. Fakat ben yine de Erdem'i bazen tek.
Bu kanka bu oyunda bu oyunda çok da pro değilim ama yine de iyiyiz.
Ben de bu oyunda çok pro değilim ama arkadaşlarımı genelde tekte yeniyordum. Keklik gibi de sen biraz işte bosssun. Zaten boss.
<laughs> yüz seviye boss.
Sen ben...
Ya oğlum vurdum sandım.
Ne oldu?
Kendime bakıyordum ya. Kaçın.
Hadi gel gel bıçak ve sesi kim alırsa.
Tamam lan gel. Eline peki şeyi almamış. <laughs>
Gel gel bıçak var.
Ya oğlum. Tam şerefsizsin ya. Bıçak V S'si diyor ya. Pingim bu arada daha yüksekmiş senden.
<laughs> Nasılsın?
İyiyim kanka, sen nasılsın desem de inanma.
<coughs>
<coughs>
Evet.
Bir şeye bakıyorum hemen.
Ne, ne haber yani? Hiçbir şey olmadı.
İki dakika. İki dakika.
Ya.
Of, en sevdiğim harita.
Oğlum. Erdem'in en sevdiği harita benim en sevmediğim harita. Bravo yani.
Çünkü hep yenildim. Selçuk'u ben videodan önce beş sıfır yendim. Öbür haritada ama. Sen, ben senin doğduğun yerde, sen benim doğduğum yerde. Çok saçma.
Çok saçma.
Kes. Ya oğlum.
Şimdi.
Ya oğlum. Abi.
<laughs> Yani bıçak ve sesi gel oğlum ya.
Oyuncak bıçakla gerçek bıçağı kıyaslıyorsun. Aferin sana.
<laughs> Ya oyuncak bıçak olmadığı, olup olmadığını nereden bileceğiz?
Oğlum vuruyorum. Sana geçiriyorum geçiriyorum. İçine göçüyor lan bıçak.
Kanka ben oyunun başında iki silahla sana bıçak.
Bak Yiğit Kırtasiye'de. Ee, bir dakika A F K'ydım. İşte devam ediyoruz. Selçuk'un kafasına yapmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi oyuncak bıçağım işlemiyor Selçuk'a. Bana canını acıtsın.
Kanka buradan sonra sadece bıçak, only bıçak ya, only bıçak.
Ne oğlum?
Oha! <laughs> Kanka bu arada ben rastgele ateş ediyordum.
Serdar'ım.
Kanka rastgele ateş ediyordum. Rastgele ateş ediyordum.
Ya bir git lan.
Yemin ederim. Yemin ederim rastgele ateş ediyordum bak. Aa.
Oyuncak bıçağımı vermem lan.
<laughs> Yemin ediyorum rastgele ateş ederken denk geldi.
Ya baksana ya. Bıçak versus gel diyor adam. Oyuncak bıçakla öldüremiyorum adamı ya. Oğlum gerçek bıçak versene bana Yiğit Kırtasiye.
Abi cidden bak yemin ederim ki rastgele ateş ederken oldu bu. Yerini belli etmek için. Ya ne yapayım ben kanunu mu basayım ya? Kanun, kanununu mu basayım yani? Kanununu mu?
Karnını mı basayım lan? Adam ol lan. Ya canını ya sütünü.
<laughs>
Ya oğlum. Burnumu siliyordum.
Kanka yürü git oyundan ya. Abi dört sıfır eziyorum adamı. Böyle bir şey olabilir mi?
Kafasını gösterdi an kafasından headshot yedi.
Çok sinirlendin galiba sen.
Evet.
Arkadaşlar oğlum. Abi arkadaş aşırı sinirli de ona çok sert davranmayalım.
Ya şerefsiz. Bıçak, bıçakla olmadığı için ben kaçmaya çalışıyorum ya.
Ne oldu? Ağlıyor mu?
Gel lan beş sıfır S. beş sıfır S. Gel lan buradan gelme, gel gel gel.
Bu son tur mu olsun? Bu son tur mu?
Ors.
Bu son tur mu olsun? Bıçak versin lan.
Evet ya. O ya.
Oyuncak bıçak. Ha, o... Kanka sen, sen silah ben bıçak. Tamam sen silah ben bıçak.
Tamam lan gel lan gel. Bu arada severim.
Gelen gel.
Oyuncak bıçağımı vermem.
<laughs> Lan tuş takılı kaldı, zıplıyorum. Lan tuş takılı kaldı. Lan zıplamıyorum bile. Lan tuş takılı kaldı kanka.
Oğlum bıçak
Aa! Yemin ederim tuş takılı kaldı. Böyle daha iyi oynuyorum lan.
yine de vurdu lan.
Böyle daha iyi oynuyorum ha.
Oğlum bu tuşun takılı kalması iyi bir şey oğlum. Daha iyi oynarız. Ay görüşürüz. Oo, adam hile oynar.
Oğlum tuş takılı kaldığında çok güzel oluyor lan.
Bana da kalsın tuş takılı.
Sürekli zıplamaya basınca oldu.
<laughs>
Şuraya bir çıkamadık ama.
Senin bırt kokun başka.
Boş ver gücü gücü bağday bağday. <laughs> Bir daha mı beş sıfır geliyor yoksa? Ya oğlum silah aldı ya.
Ne oldu?
Şimdi ne, ol ne olduğunu göstereceğim.
Aa, bıçaktan sıkılmış olabilirim yani, Allah Allah.
Hilecisin oğlum. Hilecisin. Gerçekten hilecisin.
Havada vurdum, havada. Havada vurdum, havada vurdum.
Bana ne oğlum, ben kuş muyum am?
Havada vurdum. <laughs> Sanırım. Kanarya var. Daha deminki gibi oldu kanka.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar da, hadi görüşürüz.
Kanka bir şey diyeyim mi? Kanka bir şey diyeyim mi?
Evet de.
Kanka bir şey diyeyim mi? Kanka bir şey diyeyim mi?
De. Evet.
Deminki turda aynı, bu sefer deminki tur ben seni beş bir yedim. Bu sefer sen beni beş bir yedin.
<laughs> Hadi. Zaten silah almasaydım beş sıfır. Hadi arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşürüz.
Yes. Evet.